Erzurum EİT iki bin yirmi beş Turizm Başkenti seçildi. Resmi açılış töreni yirmi altı Nisan Cumartesi günü yapılacak. Törene sayılı günler kala hazırlıklar devam ediyor. Hazırlıklar sürerken Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi konuya ilişkin açıklamalarda bulundu.
Turizm başkenti etkinliklerinin açılacağını ifade etmek istiyorum. Ee, yine kurulumuzla paylaşmakta da bir beis yok. Ee, Cumhurbaşkanımız e, Sayın Recep Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan e, resmi açılış programına iştirak edemiyor, katılamıyor. Onun yerine e, Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımız e, toplantıya katılacaklar. Açılışları e, Cumhurbaşkanı Yardımcımız gerçekleştirecekler.
Vali Çiftçi açılış törenine kadar hazırlıkların eksiksiz yapıldığını vurguladı.
E, Palandöken Ekonomik Forumu, ardından kariyer fuarı, daha sonra e, Turizm Başkenti resmi açılışı, bunlar cumartesi günü öğleden sonra e, peş peşe yapılacak olan programlar. E, biz yine e, aynen Cumhurbaşkanımız geliyormuş gibi herhangi bir şekilde e, aksaklığa meydan vermeden e, yine programımızı inşallah gerçekleştirmiş olacağız. O konuda yine e, daha önceden kurumlarımızla toplantı yapmıştık. O toplantıda dile getirdiğimiz, kararlaştırdığımız hususlar çerçevesinde programlarımızı inşallah cumartesi günü en güzel şekilde gerçekleştirmiş olacağız.